Benim benim adayım Mesut, benim adayım e, Mansur Bey.
Yani C H P'nin İmamoğlu.
Hiç gizlemiyorum. Ama benim adayım. Yani diğerleri için de ben bir söz söyleyemem. Her partinin genel başkanı ve kurulları var. Dolayısıyla Ata Parti'nin adayı, bu Ata Parti'nin adayı olmak değil, milli aday. Yani Mansur çık, Mansur Bey çıktığı an biz destekleriz onu. Ve kazanır. Yani hatta şunu söyleyeyim. Efendim bölünür. Bölünür de şu anda Mansur Bey bütün adaylara göre en yüksek oyu alıyor. Yüzde altmış iki falan oyu çıkıyor onun. Halk onu çok seviyor. Düzgün adam, şeffaf ihale yapıyor. Halka bakıyor. Toplumcu belediyecilik uygulaması. Hani C H P'ler sosyal demokrat diyorlar ya, ben de toplumcu diyorum. Belediye uygulaması yapıyor. Bu de, destan gibi bütün ülkeye yayıldı ve her yerde seviliyor. Bir şey unutmayalım. M H P tabanı ona oy verir. Tabanı. Tavanı değil. Tavanı Recep Tayyip Erdoğan'a aşık. Tavan. Ama taban, çok sordum ben tabana. Ben o camiaya çok uzak değilim biliyorsunuz yani. Sordum ve söyleyen tabii Mansur Bey. Elbette Mansur Bey. Parti, parti kendi parti. Ama Cumhurbaşkanı da Mansur Bey diyorlar. E yoksa bu yüzde altmış iki nereden geliyor? Dem biz vermeyeceğiz diyor. Vermesinler zaten. Onların oyuyla gelmekliğin yükünü sırtında taşıyan bir cumhurbaşkanı Türkiye için tehlikelidir. Evet. Dolayısıyla benim adayım Mansur Bey.